Evet sevgili dostlarım, Organik Magazinci'den yani Hakan Solaker'den merhaba. Sevgili takipçilerim, uzun süredir beraber değildik ama bir yandan da biliyorsunuz ki Medyatik Gurme diye çok güzel bir gurme programı yapmaya başladık. 15-20 gündür yaklaşık. O çekimlerimiz de çok yoğundu. Bonvi, Best Life dergilerimiz biliyorsunuz ki onlarla hemen haşır neşir olduk. Birbirinden güzel haberler, röportajlarla Ekim sayımız yerini aldı. Ama şimdi tabii ki Organik Magazinci bizim haftalık genel yorumlarımız beraberiz sevgili dostlarımız ve takipçilerimiz. Evet, magazinde gün geçmiyor ki gündem değişmesin. Kim ne oluyor? Bu kadına şiddete mesela bir türlü dur diyemiyor. Özellikle ünlülerimiz hala hazırda devam ediyor. İddialar bu yönde. Oktay Kaynarca bir türlü <laughs> baba olamadı. Olamamasının sebebi asılsız haberler. Ona bir isyanı var. Yani iddialı haberler şöyle: sevgilisi işte Gizem Acar'ın hamile olduğu iddiaları vardı 3 aylık. Ona isyanı var. Ona hemen değineceğim. Ondan sonra yeni aşklar var ve işte dizilerle ilgili bir ufak şey söyleyeceğiz ve gündemimizi bitireceğiz. Amacımız burada arkadaşlar, televizyonlarda da yapılan yorumların tam tersi 35-36 yılımızı verdiğimiz bu meslekte, magazincilikte doğru yorumlar yapabilmek, doğru konulara değinmek ve sizleri bu konuda gerçekten bilinçli bir şekilde bilgilendirmek. Amacım bu. Ben meslektaşlarımdan bir tanesi benim. Benim gibi 35 ve 40 yılı devirmiş önemli meslektaşlarım da bunları yapıyor kendi YouTube kanallarında, tıpkı benim yaptığım gibi. Sevgili dostlar, Oktay Kaynarca ile başlamak istiyorum. Oktay Kaynarca magazin basınını aslında çok öyle önemsemediği gibi çok seven bir sanatçı da değil. Ama çok da magazinde dostları var. İşte ben de onlardan biriyim. Ama Oktay özü sözü bir sanatçı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Yaşadığı ilişkiyi kaçırmaz. Eğer bir şey varsa söyler. Eğer sormak istediği bir şey varsa da cevaplar. Cevaplamak isterse de gerçeğiyle, doğrusuyla söyler. İşte bir süredir biliyorsunuz Gizem Acar'la bir birlikteliği var. Bir haber atıldı ortaya. İşte Gizem Acar da herhalde buna ışık tuttu diye düşünüyorum ben. Bu iş büyüdü büyüdü. İşte Oktay Kaynarca babamı oluyor filan haberlerine gelene kadar sanatçı isyan etti. Eder mi? Eder. Çünkü dedi ki kendi ağzından yalanlıyor bunu. Biz Oktay Kaynarca'yı tanıyan, bilen, seven, yıllardır dostluğunu buralara kadar getiren gazetecilerden ben biriyim ve öyle dostları da var. Bunu inkar etti. Kendi özel sayfasında da zaten yazıyla yazdı. Bu haberleri yapan gerekli mecralara da sitelerini kapatmak adına da davalar açtığını beyan etti kendisi. Ben hep şunu söylüyorum arkadaşlar. Üçüncü veya beşinci şahıslardan bu bilgileri alarak hemen sitenize, gazetenize veya televizyonlara yorumu açmayın.
Varmış gibi konuşmayın. Haber doğruymuş gibi de konuşmayın. Bir araştırma diye bir şey var. Siz ne araştırma yapıyorsunuz, ne birinci şahıslara soruyorsunuz. Oktay Kaynarca'ya ulaşamıyorsanız niye gazetecisiniz zaten? Yani ben onu merak ediyorum. Ulaşırsın Oktay Kaynarca'ya, sorarsın. Gizem Karaca'ya sorarsın. Böyle bir şey olabilir de ayrıca. Ben olmaz demiyorum. Ama birinci şahıslara sorarsın. Bunlardan biri de herhalde baba diye, baba olacak diye iddia ettiğiniz Oktay Kaynarca. Ve kendiniz resmi sitesinde gördünüz, yazıyı da okudunuz. Hep söylüyoruz. Siz üçüncü kişilerden, beşinci kişilerden duyduklarınızla hareket ediyorsunuz. Varmış gibi haberi yapıyorsunuz. Yani sanki biz ilk yaptık, patlattık şeyine gelmek istiyorsunuz. Popülerliğini yaşamak istiyorsunuz ama işte maalesef magazin haberciliği öyle değil arkadaşlar. Bakın yine Oktay Kaynarca'nın gazabına uğradınız. Yine söylüyorum. Bu asılsız yalan haberlerden uzak durun. Birinci ağızdan alın. Onlar size doğruyu, yanlışı, gerçeği söylerler. O zaman daha güzel haber yaparsınız. Gene önceden haber yaparsınız. Gene ilk siz olursunuz ama doğruyu yaparsınız. Gelelim güzel bir habere. Kenan İmirzalıoğlu artık bu da şöyle bir şey gerçek. Baba olmaya hazırlanıyor. Çok az bir zaman kaldı. Eşi Sinem Kobal hamileliğin son dönemlerine girdi. Ondan sonra birkaç isim üzerinde, kız çocukların ismi üzerinde duruyorlardı ama kız çocukların isimleri belli oldu. Lalin, ben de çok beğendim. Lalin ismine karar vermişler. Kız çocukları Lalin olacak. Kenan İmirzalıoğlu eşine karşı sevgisini oldukça bonkör davranmaya başladı. Hemen doğacak kızı ve annesine Bodrum'dan 3 milyon TL değerinde torba, Bodrum torbadan bir havuzlu lüks bir villa satın aldı, hediye etti. Hatta onun dekorasyonu için de talimatlar verdi. Ondan sonra o diğer hediyeleri saymıyorum. Böyle takılar var işte alınan 150 bin, 200 binlikler. Bunun yanında şey kalır. Az kalır. İşte Kenan İmirzalıoğlu da heyecanını böyle paylaşıyor. Çok mutlu, yüzü çok gülüyor. Babalığa hazır gördüm ki hakikaten hazır. Yaşı babalığa geldi geçiyor bile tam zamanında. Allah çocuklarına sağlık, sıhhat versin. Bir uzun yıllar çocukların mürüvvetini görsünler, mutlu yaşasınlar. Aman tartışmadan, şu sanat dünyasında anlaşmazlıkları görmeden beraberlikleri devam etsinler istiyorum. Kenan'a da yakışır, Sinem'e de yakışır. Bak Sinem Kobal sırf bu evliliğini, çocuk doğurmayı, anneliği için oyunculuk kariyerini bile noktaladı. Bundan sonra çocuk doğduktan sonra yapar mı yapmaz mı bilemem ama ben yapacağını tahmin etmiyorum. Kenan İmirzalıoğlu oyunculuğuna devam edecektir. Zaten gelen teklifler geliyor. Birkaç tanesini reddettiğini de biliyoruz. Herhalde şimdilik bekliyor. Bebeğin doğumunu bekliyor. Ama bakalım her şey Zamanla. Bir de yeni aşklarımız var aşklar arkadaşlar. Onlar biterken bir de biten aşklar var, bir de yeni başlayan aşklar var. Vildan Atasever oyuncu, ses sanatçısı Mehmet Erdem'le yaklaşık bir aydır süren bir aşk ilişkisi. Cihangir aşıkları demiş diyorlar insanlar onlara. İddia edilen de bir aydır beraber oldukları iddia ediliyor. Sonuç itibariyle her iki taraftan da bu konuyla ilgili yalanlama gelmedi. Vildan zaten yeni boşananlardan. Ondan sonra yeni bir aşka yelken açması son derece normal. Mehmet Erdem de sessiz sakin bir arkadaş. O da çok öyle medyada gündeme gelmeyi sevenlerden biri değil. Ayrıca Vildan da değil ayrıca da. Yeni başlayan bir aşk söyleyeyim dedim. Hayırlı uğurlu olsun. Ben bu aşkın, bu ilişkinin sadece beraberlikten öteye gideceğini tahmin etmiyorum. Hemen onu söyleyeyim. Yani bu bir bunların fanları, hayranları ya bu ilişki nikah mı gider? Gitmez arkadaşlar. Hiçbir şekilde söylüyorum. Bu tip beraberlikler bir süre işte 3 ay, 5 ay, 6 ay, 1 yılı doldurursa rekorlar kitabına girer bence. Ama böyle bir aşk beraberliği başladı. Şimdi benim çok üzüldüğüm bir şeye geleceğim. Hep söylüyorum. Kadına şiddet, kadına şiddet bitmeyecek. Yine bir iddiayı söylüyorum. İddia diyorum çünkü iddiayı Ferman Toprak'ın eşi iddia etmiş. Hilal Toprak eşinden şiddet gördüğünü ve bu iddialarında karakola giderek ifade verdiğini söylüyor. Karşı taraftan Ferman Toprak da bir sözlü tartışma yaşandığını, asla şiddete başvurmadığını, eşine de şiddet uygulamadığını iddia ediyor. Bu bir her iki taraf iddia ama bu dedikodunun çıkması bile bir anda sanat camiasını, bir anda kadına şiddet olayını hemen gündeme getiriyor. Hep söylüyorum, sanatçı dostlarımıza şunu söylüyorum. Arkadaşlar, evliliğinizi siz her ne kadar gizli saklı yaşamaya çalışsanız da olmaz, olmuyor. Bir şekilde fire veriyorsunuz. İşte bakın kendi içinizdeki özeliniz dışarı çıkmış. Şiddet vardır, yoktur. Ben Ferman'ı tanırım. Çok şiddet yanlısı bir çocuk değil. Çok son derece efendi, kibar biri. Yani ben Ferman'ın sen inanmak istemiyorum. Eşine şiddet uyguladığını, çocuğun annesine şiddet uyguladığını yani inanmak istemiyorum. Öyle söyleyeyim. Ama bu iddia, karakol ifadesini almış. Ferman'ın da iddiasını almış ama söylüyorum. Kadına şiddet bir türlü bitmiyor. Ünlülerde de bitmiyor. İşte normal yaşantıdaki vatandaşlarımıza da kadına şiddet bir türlü bitmiyor. Boşananlar boşayan eşinin peşini bırakmıyor. Nedense bir intikam alma meselesi var. Sürüp gidiyor. Devlet bunlarla ilgili önlem almak istiyor, alıyor, alamıyor. Almaya çalışsa da üstesinden gelemiyor. Uzaklaştırmalar bir çare olmuyor ve kadına şiddet hala devam ediyor. İşte ünlülerde de biz sık sık işte bunları duyuyoruz. İşte bakın bir sürü Sermiyan Midyat, Ozan Güven, işte Ahmet Kurallar, bir sürü isimler Geldi, gitti, hala da gelip gidecek. Ünlülerden hep konuştuk. Konuşmada devam edeceğiz gibi geliyor bana. Bunun ardı ve arkası kesilmeyecek gibi geliyor. Yani biz ne kadar burada konuşsak, kadına şiddet yapmayın, kadına şiddetten uzak durun, kadına şiddet olmaz diye ne kadar konuşsak, etsek, bağırsak, çağırsak, söylesek maalesef bu iş olmuyor, çözülmüyor, çözülmüyor, çözülmüyor. Daha doğrusu kimse anlamıyor. Allah istersin bakalım ne olacak. Ferman Toprak'la Hilal Toprak'ı her ikisini de çok severim. İyi de tanırım. İnşallah böyle bir şiddet yoktur. İki, İnşallah boşanmazlar. Bundan bir önce böyle bir dedikoduyu Hilal Toprak siteye bir öfkeyle paylaşmıştı. Sonra ikisi de bunu bir anlık sinirden olduğunu söyleyip yalanladılar. Ama işte ateş olmayan yerden de duman çıkmıyor. Demek ki evliliklerinde bir şeyler başlamış. Yani bir şeyler var. Demek ki birkaç aydır bu sözlü tartışmalar başka bir yere doğru gitmez inşallah, gitmiş ki bir şeyler var yani. Yani bu evlilik sanki yürümeyecek noktaya geldi ve bir yerde duruyor. Bu saatten sonra dediğim gibi yani ilişkiler, evlilikler birbirine sevgi, saygı, bağlılık, güven üzerine kurulu. Bunlardan bir tanesi sarsıldığı zaman arkadaşlar çorap söküğü gibi gidiyor. Onun için ortada evlatları var. Dikkat etmeleri lazım. Bu saatten sonra barışırlar mı? Aynı çatı altında yaşamaya devam ederler mi? Bilmiyorum. Gönül ister ki inşallah boşanmazlar. İnşallah bunlar geçicidir bu tartışmalar. Belki daha da pekiştirir diye düşünüyorum ama bakacağız, göreceğiz. Yine söylüyorum, kadına şiddetten uzak duralım arkadaşlar. Ünlü, ünsüz herkes kadına şiddetten uzak duralım. Yapmayalım, etmeyelim. Sevgili dostlarım, Organik Magazinci'den bu hafta bu kadar. Mümkün olduğu kadar sizlere her hafta bir veya iki tane böyle yorumlar atmak istiyorum. Güncel şeyler olduğu zaman da paylaşmak istiyorum. Yakın bir zamanda Organik Magazinci'de sizlere sürprizlerimiz olacak söyledik. Biz ona da hazırlanıyoruz. Yeter ki şu yayınlarımızı bir oturtalım işte. Medyatik Gurme'yi oturtalım. Organik Magazinci zaten oturdu gidiyor. Onu da bir hal ve hale soktuğumuz zaman güzel düşüncelerimiz, sizlerle ilgili güzel planlarımız, güzel sürprizlerimiz de olacak. Söylüyorum bunları, buradan açıklıyorum. Sevgili dostlarım, bugünlük bu kadar. İyi seyirler, hoşça kalın, iyi kalın, mutlu kalın.